Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, ünlü ve sevilen oyuncumuz Erkan Meriç annesiyle tatil planlarının olduğunu ve Savaşçı dizisinde tatili olduğu zaman annesiyle tatil planlarını gerçekleştireceğini söyledi. Biz de sabırsızlıkla Erkan Meriç'in Savaşçı dizisinden yani Savaşçı dizisinin tatili sezon finaline çıktığı zaman Erkan Meriç'in annesiyle birlikte tatile gitmesini bekliyoruz. Bildiğiniz üzere Savaşçı dizisi bu aralar en çok izlenen diziler arasında ve de çok seviliyor. Reytingi de günü günden kalkıyor. Ve arkadaşlar, bu ise gözle görülür bir şekilde sizlerle yepyeni videolar paylaşmaya devam edeceğiz. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun.